Son günlerde Nazilli pidesi, özellikle de Nazilli'de pide denince bilinen Kısmet Pide'de bir e, söylentiler, yani birkaç söylenti çıkmıştı. Bununla ilgili sizden bir net bilgi alabilir miyiz?
Şimdi arkadaşlar e, bununla ilgili şunu söyleyeyim. E, bizim ne belediye açısından baktığımızda ne efendim işçi tarım açısından baktığımızda böyle bir şey yok. Böyle bir e, efendim e, gaz, dışarıda spekülasyon olarak çıkan haberlere baktığımızdaki gibi ne Kısmet Pide'nin kapandığı var ne efendim e, böyle e, farklı bir kıyma sistemini kullandığı ile ilgili olsun. Böyle bir şey e, bizim şu an ne gündemimizde var ne de bir şey var. Biraz önce gördüğünüz işte gelen arkadaşım bile Denizli'den, e, Denizli Pamukkale Üniversitesi'nden kardeşimiz, ben alıştırmıştım Kısmet Pide'yi. Geldi bugün iki haftadır da cuma günleri geliyormuş, pideleri de yiyorlar. Ben böyle bir asılsız karalamanın Nazilli'ye yakışmadığını düşünüyorum. Bunu kim çıkardıysa veya kim çıkarmakla ilgili niyeti varsa esefle kınadığımızı söylüyorum. Tamam mı? Çünkü biz Nazilli olarak bir markayız. Marka olarak da hakikaten Kısmet Pide bu konuda çok iyi oldu. Pide de, pide deyince de aklımıza gelen Nazilli, Nazilli deyince de Kısmet geliyor zaten. Böyle baktığımızda ben böyle haberlerin asılsız olduğunu, tamam mı? Böyle bunu basın yoluyla bütün halkımızı duyurmaya çalışıyorum. Zaten gelen vatandaşlarımız bunun en güzel örnekleri diye düşünüyorum.
Aşağı yukarı elli yılı geçkin bir çalışmamız vardı. Şu iki aydan beri açılan bu dedikodulardan dolayı bayağı üzüntü yaşıyorum. Kamuoyunda işte ne bileyim mühürlendi, kapatıldı gibi e, dedikodular yayılmış. Bunun aslı yoktur. Böyle bir şey yoktur. Eğer gerçekten böyle bir şey gördüm diyen varsa gelsin kanıtlasın.
Ee, bu dedikodularla ilgili hukuki yollara başvuracak mısınız markanıza zarar verdiği için?
Tabii ki. Kanıtlandığı zaman ve öğrendiğim zaman hukuk yollara başvuracağım yani. Maddi ve manevi her türlü davayı açacağım.
Söyleyeceğim bir şey var mı?
Tamam, öyle bıçak koyman yeterli zaten.
Normal yap hazırladım. Normal yap.
Çok ince oldu mu Osman Bey?
Oraya
Olabilir.